Issız yollar, sık ağaçlarla çevrili dar patikalar ve ölümcül bir tuzak. Korku Kapanı sizi Batı Virginia'nın karanlık ve gizemli ormanlarına davet ediyor. Chris tıbbi bir görüşmeye yetişmek için kestirme bir yol seçer. Ancak bu basit karar onu ve karşılaştığı bir grup kampçıyı insanlıktan uzaklaşmış ve vahşi bir yamyam ailesinin avı haline getirir. Hayatta kalma içgüdüsüyle dolu bu korku dolu hikaye hem izleyiciyi diken üstünde tutuyor hem de karanlık doğanın gizemlerini gözler önüne seriyor. Bu ormanda yanlış bir dönüş hayatınıza mal olabilir. Peki, şimdi bu filmin perde arkasına geçelim ve gerilim dolu bu yapımın bilinmeyen sırlarına ışık tutalım. Korku Kapanı yalnızca ekrandaki korku sahneleriyle değil, kamera arkasında yaşananlarla da hafızalarda yer etmiş bir film. Çekimlerde kullanılan gerçek ormanların ürkütücü sessizliği, oyuncuların tüyler ürperten sahnelere hazırlanırken yaşadığı zor anlar ve deforme mutantların yaratılış süreçleriyle dahi aynı detaylar karşınızda. Hazır olun. Stresli bir günü geride bıraktıysanız, çayınız ve kahvenizi hazırlayıp koltuğunuza yaslandıysanız, film hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar videomuz başlıyor. Bu yolculuk sizi daha önce hiç duymadığınız gerçeklerle yüzleştirecek. Filmin ürkütücü atmosferi Kanada'nın tehlikeli ve izole bölgelerinde çekilen sahnelerle hayata geçirildi. Batı Virginia'nın derin ormanlarını yansıtmak için seçilen bu mekanlarda ekip sık sık vahşi hayvanlarla karşılaşma riski yaşadı. Özellikle geceleri yapılan çekimlerde ormanın doğal sessizliği bile oyuncuların gerilimini arttırıyordu. Filmin dehşet verici mutant karakterleri, efsanevi özel efekt sanatçısı Stan Winston ve ekibinin titiz çalışmasıyla yaratıldı. Her bir mutantın yüz hatları onları daha korkutucu kılmak için ayrı ayrı tasarlandı. Three Finger karakterinin grotesk gülümsemesi tam beş saatlik makyajın sonucuydu. Yaratıklardaki detaylar o kadar gerçekçiydi ki oyuncular ilk kez kostümle karşılaştıklarında kendilerini korkudan geriye çekmek zorunda kaldılar. Filmdeki kovalamaca ve hayatta kalma sahneleri o kadar yoğun çekildi ki oyuncular gerçek bir fiziksel dayanıklılık testinden geçti.
Chris rolündeki Desmond Harrington ve Jesse karakterindeki Eliza Dushku koşu sahnelerinde neredeyse tükenme noktasına geldiklerini itiraf etti. Üstelik ormandaki yoğun bitki örtüsü yüzünden çekimler sırasında küçük yaralanmalar da kaçınılmaz oldu. Filmin ikonik ses efektleri seyirciyi rahatsız etmek ve ürkütmek için özel olarak tasarlandı. Elman Bernstein tarafından bestelenen müzikler gerilimin doruğa ulaştığı anlarda minimalist ve rahatsız edici tınılar kullanılarak yapıldı. Özellikle mutantların çıkardığı çığlıklar çeşitli hayvan seslerinin karıştırılmasıyla elde edildi. Filmden çıkarılan sahneler arasında yamyamların geçmişine dair kısa bir sekans da bulunuyordu. Bu sahnede mutantların insanlıktan nasıl uzaklaştığına dair bir arka plan verilmesi planlanmıştı. Ancak filmin temposunu yavaşlatacağı düşünüldüğü için çıkarıldı. Batı Virginia'da uzun zamandır anlatılan Appalachian yamyam efsaneleri filmin temel esin kaynağı olmuştu. Ayrıca bin dokuz yüz doksan altı yılında yaşanan ve Colorado'da bir grup kampçının gizemli bir şekilde kaybolduğu olay da film için referans noktalarından biriydi. Bu olaylarla ilgili bilgileri videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim dostlarım. Devam edelim. Gerilim dolu sahnelerin arasında oyuncular arasında oluşan dostluklar dikkat çekti. Eliza Dushku sette sık sık oyuncu arkadaşlarıyla şakalaştığını ve bu samimiyetin onları korku dolu sahnelere hazırlarken motivasyon sağladığını söyledi. Başlangıçta film daha az kanlı ve daha çok psikolojik gerilim odaklı bir hikaye olarak yazılmıştı. Ancak yapımcılar izleyiciyi koltuğuna mıhlayan kan ve şiddet öğelerini arttırarak türün klasiklerine bir selam çakmak istedi. Bu değişim filmin kült bir korku klasiği haline gelmesini sağladı. Çekim sırasında kullanılan gerçek orman geceleri o kadar sessizdi ki oyuncular çekimler bittikten sonra bile ormanda tek başına kalmaktan korkuyorlardı. Hatta Eliza Dushku bir sahne sonrası ormandan çıkmak için ekiple birlikte yürürken sanki birinin bizi izlediğini hissediyordum diye bir anısını paylaşmıştır. Film ekibi Kanada'nın sık ormanlarında çekim yaparken yalnızca oyunculuk performanslarıyla değil, doğanın sert koşullarıyla da mücadele etti. Çekimler sırasında bir ekip üyesi setin yakınında zehirli bir bitkiyle temas ederek hastanelik oldu. Aynı zamanda bölgedeki yaban hayatı yüzünden güvenlik protokolleri sıkılaştırıldı.
Gerçek tehlike ve korku setin bir parçasıydı. Filmde yamyamların sofralarında görülen yiyeceklerin büyük bir kısmı izleyiciyi rahatsız etmek amacıyla son derece gerçekçi hazırlanmıştı. Ancak bu yemeklerin kokusu o kadar kötüydü ki oyuncular sahne sırasında midelerini tutmak zorunda kaldı. Yönetmen Rob Schmidt sahnelerin etkisini arttırmak için bu rahatsız edici unsurları özellikle kullanmayı tercih etti. Film ekibinden bir kişi çekimler sırasında ormandaki yolu kaybetti ve tam altı saat boyunca bulunamadı. Ekip bu olayın filme trajikomik bir paralellik taşıdığını düşünerek bu filmi gerçek hayat yazıyor şeklinde şakalaştılar. Filmin mutant yamyam karakterleri sadece korku değil, aynı zamanda bilimsel gerçeklerden de ilham almıştı. Filmdeki deformasyonlar Batı Virginia'daki bazı bölgelerde gerçek hayatta görülen genetik mutasyonlara dayandırıldı. Bu detay hikayeyi daha rahatsız edici bir hale getirmekteydi. Filmdeki bazı unutulmaz sahneler oyuncuların doğaçlamalarıyla ortaya çıktı. Özellikle karakterlerin mutantları ilk kez gördükleri an oyunculara senaryoda herhangi bir detay verilmedi. Gerçek tepkileri kayda alınarak korkunun daha samimi bir şekilde yansıtılması sağlandı. Korku Kapanı için çekilen ilk final sahnesi izleyiciler için çok karanlık bulunarak değiştirildi. İlk versiyonda hayatta kalan karakterlerin hiçbirinin ormandan kurtulamadığı, umutlarının tamamen yok olduğu bir son planlanmıştı. Ancak test gösterimlerinden sonra daha umut vadeden bir sonla film yeniden düzenlendi. Bu film bütçesi düşük bir korku filmi olmasına rağmen elde ettiği başarıyla bir seri haline dönüştü. Ancak yönetmen sonraki filmlerde yer almayı tercih etmedi. Bunun sebebi ilk filmin sadeliğini ve doğallığını koruma isteğiydi. Şimdi sıkı durun dostlarım. Bu korku dolu hikayenin perde arkasında yalnızca bir senaryo değil, gerçeğin ta kendisi yatıyor. Peki bu filme ilham veren gerçek olaylar ya da efsaneler neydi? Gelin insanın kanını donduran bu karanlık detaylara birlikte bir göz atalım. Filmdeki mutant yamyam ailesinin hikayesi Appalachian Dağları etrafında yüzyıllardır anlatılan ürkütücü efsanelerden ilham alıyor. Bu bölgedeki dağ köylerindeki izole yaşayan toplulukların zamanla fiziksel ve zihinsel deformasyonlara uğradığı ve kanibalizm gibi korkunç alışkanlıklar geliştirdiği anlatılır. Bu efsaneler hem yerel halkın hem de bu bölgeyi araştıran tarihçilerin dikkatini çekmiştir. Film bu karanlık söylentilere dayanarak yaratılmıştır.
Filmdeki yamyam aile, İskoçya tarihindeki korkunç bir figürden esinlenilmiştir. Sawney Bean ve ailesi on beşinci yüzyılda mağaralarda yaşayan bir yamyam topluluğuydu. Yaklaşık yirmi beş yıl boyunca insanlara saldırarak binden fazla kişiyi öldürüp yediği iddia edilen bu klan sonunda yakalanıp yok edildi. Film bu hikayenin application versiyonunu modern bir şekilde ele almıştı. Filmdeki mutant yamyamların fiziksel deformasyonları gerçek hayatta yaşanan genetik mutasyonlardan ilham alınarak tasarlanmıştı. Özellikle radyoaktif serpinti ve çevresel faktörlerin etkilediği bölgelerde insanlarda fiziksel ve zihinsel bozuklukların görüldüğü bilimsel bir gerçektir. Batı Virginia ve Appalachian dağlarında uzun yıllardır süregelen endogami yani aile içi evlilik söylentileri bu bozuklukların nedenlerinden biri olarak gösterilir. Filmin atmosferi Batı Virginia'da meydana gelen esrarengiz kaybolma olaylarından etkilenmiştir. yirminci yüzyılın ortalarında Appalachian dağlarına kamp yapmaya giden grupların bir daha geri dönemediği rapor edilmiştir. Bu olaylar hiçbir zaman tam anlamıyla çözülememiştir ve dağlarda yaşayan izole toplulukların bu kayıplarla bağlantısı olabileceği düşünülmüştür. Ama içlerinden bir olay var ki hepsinden farklı ve hepsinden daha gizemli. bin dokuz yüz doksan altı yazında Colorado'nun San Juan Dağları yakınlarında bir grup kampçı geceyi ormanda geçirmeye karar verir. Bu grup dört kişilik bir arkadaş grubuydu. Jack, Linda, Sarah ve Michael. Çoğu kampçı gibi doğa ile iç içe olmayı seven bu grup parkurun zorluklarına alışkındı ve kaybolma gibi bir durumu asla akıllarına getirememişlerdi. Ancak ertesi gün kamp alanları terk edilmiş ve hiçbir iz bırakmadan kaybolmuşlardı. Kamp alanına yapılan ilk aramalar sırasında yetkililer garip bulgulara rastladılar. İlk dikkat çeken şey kırık çadırlar ve dağınık eşyalardı. Çadırların bir kısmı tamamen parçalanmış, bir kısmı ise tamamen terk edilmişti. Ayrıca çadırın etrafında garip ayak izleri bulunmuştu. Ayak izleri normalde kampçıların bırakacağı izlere benzemiyor, oldukça büyük ve sert bir şekilde izlenmişti. Birkaç metre uzaktaysa bir çadırın içine zorla girilmiş olduğu, içeride bulunan bazı eşyaların da yer değiştirilmiş olduğu fark edildi.
Ayrıca kamp alanının çevresinde uzun süre açlık ve susuzluk belirtisi gösteren hayvan izleri tespit edildi. Fakat hayvanlar bu kadar dağınık bir şekilde hareket etmezdi. Bu durum olayın doğasının farklı bir şeyle ilişkili olduğuna dair şüphe uyandırdı. Kampçıların kaybolmasının ardından yapılan araştırmalarda en garip bulgu güçlü bir saldırı izinin bulunmasıydı. Kampçılardan birinin büyük bir yaralanma belirtisi gösteren giysileri bulundu. Bu grubun vahşi bir şekilde saldırıya uğradığına dair ipuçları verdi. Ayrıca bir grup kişi bozulmuş bir sinyal telefonunun etrafta olduğunu fark etti. Yani kampçılar bir şekilde yardım çağrısında bulunmuşlar. Ancak sinyal bozulmuştu. Yetkililer kampçıların kayboluşunu çözmekte büyük zorluk yaşadılar. İlk başta kaybolmalarının doğal bir sebebe dayandığını düşündüler. Yaban hayvanları veya bir kaza. Ancak kırık çadırlar ve garip izler olayın sıradan bir kaybolma vakasından çok daha korkutucu olduğunu ortaya koydu. Birçok araştırmacı ve köylü kaybolan grubun doğadan izole bir şekilde yaşamaya çalışan bir insan grubu tarafından saldırıya uğradığını düşündü. Bu teori kaybolan grup üyelerinin zarar görmesinin sebebinin ormanın derinliklerinde yaşayan bilinmeyen bir topluluk olduğuna dair spekülasyonları da beraberinde getirdi. Bu grupların özellikle dağ köylerinde yaşayan yerel halk arasında sıkça anlatılan izole yaşam tarzı ve bazen şiddet içeren alışkanlıkları göz önünde bulundurulduğunda kaybolan kişilerin bu yerel halkın etkisi altında kalmış olabileceği düşünülüyordu. Tüm araştırmalara rağmen grup bir daha asla bulunamadı. Kayıp kampçılara dair herhangi bir iz veya ceset asla bulunamadı. Bu olay hala çözülememiş bir gizem olarak halk arasında anlatılmaktadır. Bu kayboluş vakası Appalachian dağlarındaki yamyam klanlarına veya izole yaşam tarzı benimseyen topluluklara dair halk arasında dolaşan efsanelerle paralellik göstermektedir. Korku Kapanı filmi de bu tür gerçek olaylardan ilham alarak doğanın karanlık yüzünü ve insanın vahşi doğasına dönme potansiyelini vurgulamaktadır. Kaybolan kampçılara dair elde edilen hiçbir somut kanıt bulunamaması bu olayın gerçek mi yoksa bir efsane mi olduğu konusunda hala bir soru işareti bırakmaktadır. Ancak filme ilham veren gerçek olaylar ve anlatılar insanın doğa ile kurduğu ilişkiyi ve bu ilişkiyi bozan bilinmeyen tehditleri gözler önüne sermektedir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım.
Katıl butonundan ufak da olsa kanala destek olabilirsiniz. Ben Kapital Burak.